Takımda atıyorsun, e, Mourinho'sun her türlü takımda bir değer var. Ama bu vasatlar çok rahat. O yüzden Fenerbahçe sakın ola ki hele bu sezon, bence geçen sezonda öyle de, hele bu sezon biz hakikaten ne yapıyoruz? Vallahi konuşturmuyoruz. Ha, anlıyorum, konuşturmak isteyince o arkadaşlar şeyi yapıyorsun, eyvallah. Ama konuşturmak ve bu işi kazandırmıyor. Bak ben bir kez daha düşünüyorum. Fenerbahçe şampiyon olacak. Yeni sezonda sahada ne yapıyor?
Evet, merhabalar, selamlar. Nasılsınız efendim, iyi misiniz? Sahra Aydın soru cevap değil, sadece biraz sohbet edeceğiz. Merhabalar, nasılsınız efendim, iyi misiniz? Uzun zamandır canlı yayın açmıyordum. Dedim bir açayım, bir beş dakika bir varsa gelen merhaba ederiz. Sonra da kapatırız. İyisiniz umarım. Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Herkese güzel bir pazar diliyorum. Rıza Bey teşekkür ederim. Sen de iyisin inşallah.
Ne diyor? İçine maçtan. Ay çok da oldu. Ne diyor onlar da işte. Taraftarı size rağmen
Evet. Vallahi idare ediyoruz ya.
Fenerbahçe
Gezmiyoruz. Buralardayız papatya. Vallahi bizim sağımız solumuzdaki resimleri atıyoruz işte. Var mı? Merak eden, kafanızda bir şey olan varsa Rıza Bey bir sorun, bir kafanda bir şey varsa sor abi. Ama fal baktırmak derseniz o başka ya. Ona karşı, şu onun için açmadım. Dedim bir beş dakika kendimizi göstermiyoruz ama hani en azından kendimizi gösterelim manasında bir seslenek dedik. Mevzu bu yani. elli yılda bir var Rıza. Bin yılda bir de var. Şimdi mesela burçlarda var ya abi. Burçlarla ilgili de şöyle bir muhabbet var. Mesela Ee, örnek veriyorum sana. Senin burcun ne? Atıyorum Oğlak. Eğer bin yıl önce olsaydı her bin yılda bir e, yörünge bir derece kayıyor. Yani senin Koç burcun Boğa da olabilir, Oğlak da olabilirdi. O yüzden mevsimsel ve asırlara göre bir yörünge değişikliği olduğu için insanların karakteristik yapısı, burçlar, her şey değişiyor abi. İşte o döngü bu dönem mi? iki bin yirmi beş mi? Biz hicri takvime bakacağız, miladi takvime bakacağız. O da ayrı bir mesele. Rıza. Zahide Hanım merhabalar. Vallahi gelen soru sormak için geliyor. Fala baktırmak için geliyor. Başka hiçbir şekilde gelmiyor. Canlı, özelden de gelmiyor. Sadece canlı yayında gelen çok arkadaşımız var maalesef. E bize karşılığı yok. Ben niye azalttım canlı yayınları değerli dostlar? E, talep yok. Hareket yok. Karşılığı yok. Öyle olunca da fazla bir hareket yapmıyoruz. Kısa kısa videolar atıyoruz. Anladınız mı? Boğaların mevsimi geldi diyorsun. Doğru papatya. Hadi bakalım. Hadi kapatalım diyeceğim. beş dakika bir açalım. Kafasında bir şey olan varsa kendimizi hatırlatmak maksatlı böyle bir şey yaptık bakalım. <coughs> Öyle ama maalesef öyle. Yapacak bir şey yok. Rıza, gerçekten öyle. Yani son iki aydır, üç aydır hiç hareket yok. O kadar sıkıntılı dönem. Neyse, teşekkür ettik. Değerli dostlar. Eğer isteyen varsa özelden ulaşıp bakım yaptırabilir bana. Ya da kafasında sorusu olan varsa, sevgilim gelecek mi gibisinden sorular dışında sorusu olan varsa da sorabilir. Instagram'dan da Fatih ile Tarot yazıp beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.